Tekrar bir alana dönüyorum ben. Gamze Altunay'ın yanında Silivri Belediye Başkanı Bora Balcıoğlu var. E, Gamzeciğim söz sende.
Evet Kürşat Oğuz, Silivri Belediye Başkanı'nı konuk etmek istedik. Çünkü Silivri'deyiz şu anda. Her seferinde aslında son dönemde Silivri Cezaevi önünde karşılaşıyorduk sizinle birlikte. Bu sefer Atatürk Meydanı'ndayız. Kalabalık da dakikalar geçtikçe artıyor. Atatürk Meydanı doluyor. Nasıl değerlendiriyoruz kalabalığı?
Evet, ben hoş geldiniz diyorum sizlere. Özellikle ben ev sahibi olarak, Silivri Belediye Başkanı olarak bugün Silivri gerçekten tarih yazıyor. Ben yaklaşık on beş yıldan beri yerel yöneticilik yapıyorum. Bugünkü kalabalığı, bugün görmüş olduğum kalabalık inanın gerçekten tarih yazıyor. Hınca hınç bir şekilde hemşerilerimiz burayı doldurmuş durumda. Komşu ilçelerden gelen hemşerilerimizi de görüyoruz. Aslında tam da burada bir demokrasi şöleni yaşanıyor. Ben özellikle demokrasiye sonuna kadar inanan birisiyim. Demokrasi nedir? Seçenlerin yönettiği ama seçmeyenlerin de var olduğu, korunduğu bir sistemdir. Biz burada bu koltukları görev olarak kabul ediyoruz. Bu koltukların sahibi milletimizdir, vatandaşımızdır ve bizler hiçbir zaman koltuktan güç almadık. Tam tersi halktan aldığımız gücü kendi kişiliğimizle, duruşumuzla halka tekrar geri hizmet olarak döndürmek adına mücadele ediyoruz. Ben özellikle şunu belirtmem gerekirse, inanın bir yanımda buruk tabii ki. Biz, e, ben aday olduğum dönemde yirmi üç Mart e, akşamında burada Ekrem Başkan'la birlikte bir miting düzenlemiştik. Yine aynı tarih kalabalık vardı burada. İnanın onu hatırladım ve buradan cezaevinden yaklaşık altı yedi kilometre ilerisinde cezaevinde bulunan Ekrem Başkanıma halkın seçtiği, İstanbulluların yaklaşık yirmi milyon İstanbullunun seçtiği belediye başkanımız Ekrem Başkanıma buradan selamlarımı gönderiyorum. Ve inanıyorum, biliyorum onun da kalbi burada, onun da yüreği burada. Bu coşkuyu hissettiğine kesinlikle eminim. Ve aynı zamanda belediye başkanlarımıza da aynı şekilde selamlarımı gönderiyorum. Biz Cumhuriyetimize, demokrasiye ve halkın hiçbir zaman halktan üstün bir şeyin olmadığına inanan birisiyim. Atatürk Meydanı'nda olmamızın da ayrı bir önemi var. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen Ulu Önderimizin bu sözünü burada bir kez daha görüyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel Beyazıt mitinginden sonra beşinci mitingini de Silivri'mizde gerçekleştiriyor. İnşallah bu mitinglerimiz Silivri'de son olur. Herkes e, hak ettiği hakkına kavuşur. E, bunun, bunun mücadelesini veriyoruz biz burada. E, ve burada gördüğünüz gibi kadın bizim meydanlarımızda gezmişsinizdir. Sizler zaten her zaman Halk T V ailesi olarak buralardasınız. Bizim meydanlarımızda ben görüyorum çocuklarımız var. İşte annelerimizi görüyorum. Emeklerimiz var. İnanın böyle e, gençlerimizi gördükçe duygulanmamak elde değil. Yani burada umut var. Gerçekten umut var. Ve bu umut Silivri'den Türkiye'ye yayılacak diyorum. E, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz.